Serbest piyasa ekonomisi diye bir şey yoktur. Serbest değildir ekonomi. Piyasa ekonomisidir adı. Serbest piyasa ekonomisini çok serbest idareciler kullandılar. Mesela Turgut Özal gibi. Yani serbest piyasa...
Farkı nedir hocam?
Ya başıboş ekonomi demek. Altta kalanın canı çıksın ekonomisidir onun adı. Ya bakınız, devlet olmanın şartları var. Çiftçi olmanın şartları var. Şimdi eğer ceviz üreticileri örgütlü bir birlik olsalardı, bu cevizin Ç'si bile Türkiye'ye sokulamazdı.
Çin cevizi, Maraş cevizi oluyor ülkemize girdikten sonra ama.
Ya boya boya sat. Bu sadece cevize şey değil ki.
Tabii.
Türkiye'de ithalatı yapılan et, süt, yumurta, efendime söyleyeyim her türlü tarımsal gıda ithalatı yapılıyor. Tespit ettim bir bir. Nasıl olsa çıkacak o. Anlatabildim mi? Bunları ithal etmek, Türk toplumunun, Türk çiftçisinin ayağına kurşunu sıkmak demektir.